Eyvallah Sayın Topal. Birinci tim karşılama içtimasında bir subay, iki asubay, on beş uzman çavuş ile görüş emirleriniz hazırdır Sayın Kaymakamım.
Teşekkür ederim.
Uzman çavuş Oğuzhan Kemoğlu.
Hadi iyi yıllar.
Sol. Sol.
Polis memuru Ayşe Ebru Onat arz ederim Sayın Kaymakam.
İyi görevler. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. En önemli şey sizin can güvenliğiniz. Nasılsınız? İyi vazifeler.
Polis memuru Erkan Arkan arz ederim.
Nerelisin? Merhaba, geçmiş olsun. Nasılsınız abla? Çocuk mu rahatsız? Ne rahatsızlığı var?
Biraz da üşütmüş.
Aysima, çok ağlamışsın ama sen. Bu kadar ağlama ya. Değil mi doktor hanım? Ne kadar güzel. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sizler askerlik görevinizi çok kıymetli bir birlikte icra ediyorsunuz. İnşallah hem sizler için hem aileleriniz için hayırlı bir yıl olur iki bin yirmi beş.